Merhaba değerli izleyenlerimiz. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde 0.69 krediye uygun 2 milyon TL limit kullanabileceğimiz Didim'deki tek projeye geldik. Bu projeden başka 2+1'lere herhangi bir daireye 0.69'dan yararlanamıyorsunuz. Fakat burada müteahhitimiz bir tolerans sağladı. 0.69'a 2 milyon TL limitle ulaşabilirsiniz. Dairemizin fiyatını da söyleyelim. Bu görmüş olduğunuz komple bahçesi size ait olan 2+1 yüksek giriş dairelerimiz, ara kat dairelerimiz ve en üstte de 3+1 dublekslerimiz var. Efeler Mahallesi'nde kilit bir noktadayız. Her yere yakınız. Liman yolu hemen yanımızda. Süpermarketler, Adnan Menderes Bulvarı, Ege Caddesi, Atatürk Bulvarı, her yere çok yakın bir konumdayız. Buradaki fiyatlarımız 2 milyon 675 bin TL'den başlıyor. Şimdiden söyleyelim. Bu görmüş olduğunuz büyük alan size ait bahçesi. Çünkü müteahhit tarafından bu şekilde kapatılmış. Girişte rampalı sistemimiz de var. Normal basamak sistemimiz de var. Hemen girdiğimizde yerlerimiz de yarıya kadar fayans. Çok da güzel spot ve led aydınlatmalarla girişimiz var. Şimdi geldiğimizde hemen sağdaki odaya giriyoruz. Burada çok güzel TSE DAF marka bir çelik kapımız var. Böyle gösterelim sizlere. Gayet güzel ve kullanışlı, kaliteli değerli izleyenler. Yerlerimiz tamamıyla laminat parke. Burada arada hemen hol kısmında spot var. İçerisinde led aydınlatmalar olan güzel bir alanımız var. Şimdi banyo ve tuvaletten başlayacak olursak hemen bu bölgede çamaşır makinesi ve termofison yerlerimiz var. Şeffaf temper camlı duşakabin yerimiz gayet bir insanın rahatlıkla duş alabileceği şekilde tasarlanmış. Yükseklik olarak, genişlik olarak. Gömme rezervuarlı klozetimiz, Celestine marka Hilton dolabımız değerli izleyenler. Yine aynalı dolabımız burada. Ve bu banyomuzdan çıktıktan sonra ilk odamız olarak buraya giriş sağladık. Burası bizim kalorifer petek tesisatı çekilmiş, avizesi yapılmış, tüm eksikleri tamamlanmış bir çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Burada bir adet penceremiz var ve ön tarafa bahçe kısmına bakıyoruz. Yine hol kısmından ikinci ana yatak odasına girecek olursak burası da 2+1 için gayet geniş bir oda. Civardaki emsaldeki 2+1'lere göre yatak başlıkları buraya gelecek şekilde ayarlandığında çok da güzel bir alan kalmış. Yine buradan bahçeye doğru cepheyiz. Açılan pencerelerimiz mevcut. Salon mutfak kısmına geldiğimizde ise yine bir 2+1 için ideal büyüklükte salon mutfağımız var. Ve bizim buradan genişleme ihtimalimiz de mevcut değerli izleyenler. Orası kolon fakat buradan genişletebiliriz. Balkon kısmımız da var. Hemen bakacak olursak balkon kısmı, veranda ve buradan bahçeye gidebilirsiniz. En önemli şeyi unuttuk. Buradan hemen yan taraftan otoparkımız var değerli izleyenler. Binanın otoparkına araçlarınızı park edebilirsiniz. Ve bu alan gerçekten villa bahçesi gibi.
Salon mutfak kısmına bakacak olduğumuzda mutfağımız L şeklinde oldukça güzel. Buzdolabı yerimiz, fırın ve bulaşık makinesi yerimiz ayrılmış. Çamaşır makinesi yerimiz banyodaydı. Kullanılan anstatik gri tezgahımız çok güzel. Yine dolap ve tezgah arasında kullanılan desenli çeşitli siyah beyaz bir ufak mermerlerden yapılmış yerimiz var. Yine burada fırın ve davlumbaz için bırakılmış hava boşluğumuz var değerli izleyenlerimiz. Baktığımız zaman oldukça güzel. Televizyon uydu ünitesi yerimiz burada. Yine karşıya çok güzel bir şekilde sehpalarımızı koyabiliriz. Spot led aydınlatmaların yanında avizemiz de var. Hemen burada sağ tarafa bakan penceremiz de mevcut. Bu 2+1'lerin fiyatını söylemiştik. 2 milyon 675 bin TL'den başlıyor. 3 milyon 750 bin TL'ye de 3+1'imiz var. 2 milyon limitli 0.69'a uygun. Aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Ve kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.